Evet arkadaşlar, normalde bu öbür videonun içinde olacaktı ama ben şimdi bunun önüne montajlayacağım bunu. Aslında veya sonuna. Şimdi ben bu çektiğim video şu anda öbür kanala da yükleyeceğim. Çünkü yine başka bir video çekmeyeyim diye aynısını oraya da yükleyeceğim. Kanalı biraz tanıtmış gibi olurum. Hem biliyorum bu kısa bir şey oldu ama videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni açmış olduğum Noisy Gamer kanalı. Yine aynı kanalda yeni kanala geçtim. Burada 100 abone var ama benim için aboneler önemli değil. Benim için izlenmeler bir de like'lar önemli. Mesela bir gündür 100 aboneye 11 izlenme geliyor. Eskiden biraz daha çok geliyordu böyle bir ay önce 117 videolar için. Buradan internet yaş 186 geliyor, 65 geliyor. Yine bu kısa video olduğu için mesela 69, 30, 40 yine az ama yine de o kadar değil de bu şimdi mesela 11, 12, bir de like'lar da 4-5 like. Şimdi internette de bunu göstermeyeyim, isterseniz girin bakın kanala. Artık bu son video bu kanalda. Bu kanala geçtim. Bu da eski kanalı sildim. Bir kanal açmıştım. Daha videosu da duruyor. Şu. Onu sildim. Bunu yaptım da bu arada duruyor. Buraya yüklenecek çoğu gelen videolarım. Bu yani bu kanalda artık o kadar video olmayacak. Bu çektiğimiz bu. Survival Games çekeyim mi onu söyleyin ama onun çoğunlukla ondan da olsun diye düşünüyorum. Zor çıkıyor ama bir şey olmaz. Bu video bu kadar. Yani benim videolarımı izlemek isteyenler gelsin bu kanalda. Yine artık bu kanalda olacak videolarım gelsin burada videoları izlesin. Çok uzun uzun lafın <laughs> kısası. Bu kanalda artık her şeyim olacak. Bu kanala artık boş verin. Burada pek bir şey olmayacak artık. Bu kanal öyle duracak. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu kanalıma gelin, artık bu kanalda olacak. Tabi hepsi şimdi buradan 99 diyor da 99'dan 99'u buraya gelecek değil. 20-30'u gelse bana yeter. O bile gelmez de şu anda çünkü bayağı düştü. Bir aydır video yüklemiyorum. Şimdi 11 kişi izliyor falan işte. Ve bay bay.